Tüm camiaya selam olsun. Bugün elə meşhur kuşlarımız var, beyazlarımız var. Yıllarca sevip, bakıp, emek verdiğimiz, ömrümüzce vazgeçmeyeceğimiz dediğimiz beyazlarımız gelmiş. Biz bu beyazlarımızı dün gün gittik Abdullah Usta'dan, sanayi ustasından ondan alıp getirdik. Bir de elə kuşlarımıza tek tek aşı yapacağız ki bizim bu kuşlarımız gittikleri yerde böyle bizi namlarımızı yürütsünler, ölmesinler. Bazen elə öldü öldü değiller, dörtlü karma aşımızdan yaptıracağız. Veteriner arkadaşımızla beraber bu kuşları alan kendine ömürlük, ebediyelik kuşlar alsınlar. Biz bu kuşları 95'ten beridir sevip, bakıp beslediğimiz kuşlardır. Çok da severek baktığımız kuşlardır. Kuşta uçum, gezim, atım, ne ararsanız arayacağınız tek adreste bulunan kuş bu kuşlardır. Bunun erkeği bu muydu? Şimdi kuşları salmayacağım ki bunlardan
Zeki abi gel.
böyle ben iyi kuş isteyen diyen varsa bugün bu kuşlarımızı böyle kaçırmasınlar. Öyle durumu olan, imkanı olan, ben kuşun son nokta aradığım kuş istiyorum diyenler varsa bugün elə son nokta kuşa elə değer veren, kıymet verenler gelsin abim. Onlar bizim beyazlarımızdır. Bizim beyazlarımızdır. Bu da bizim miskilen beyazlardan gelen gögümüzdür. Kendi kuşumuzun yavrularıdır. Şimdi aynısı bir tane vermişim Hacı Baran abime, sağ olsun abi, sökmüş kuşu. Kuş da maşallah güzelleşmiş. 2,5-3 saat havada kalıyor. Nereden baksan 30'un üzerinde seferleri vardır. 30'un üzerinde seferleri var. Bir takım böyledir. Gerisi hep beyazdır. Bunlar gerisi hep beyazdır. Bu kuşlarımız ağır ceza reisi, daha önce Diyarbakır'da görev yapmış ağır ceza reisimiz vardı. Bizim Adliyeci Aziz abimiz var. Nami Deger Aziz abi, ona Adliyeci Aziz abi diyor. Bunlar da Aziz abinin kuşlarının neslidir. Aziz abinin kuşları da ta uzun yıllar önce şehirde pasajda, pasajın damında beslerken ben öyle gidip gördüğüm kuşlardır. Bu kuşlar da uçumları çok güzel, atımları mükemmel. Bunlar da geldikleri zaman Abdullah Usta'nın dediği gibi gelirken bir böyle kıvrak kıvrak gelip taban takla vurup işlerinde 5-6 takla yapanlar da var. 12-13 takla yapanlar da var ve işlerinde Sefere girerken burgulu yerlerinde matkap gibi dönüp çekilen kuşlardandır. Eski soy tarihi kuşlardır. Eski soy tarihi kuşlardır. Bu kuşların da kıymetlerini bilsinler.
Abi bu kuşlarımız da bunu da belirteyim, bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında mezata sunulacaklar, bilginiz olsun.
Hatta bunların içinde 2-3 tane daha önce uçurduğu kuşlar vardır. Artık buydu, diğer dişiydi bilmiyorum. Daha önce uçurduğu kuşlar da vardır.
Sazlardan ise kuyruklarını yıkmıştır.
Sazlardan vardı. Aynen. Hatta bir tane erkek dedi ki, belki de budur erkeği, bilmiyorum. Belki de budur. Dedi ki, bir sene yerde yatırdım, bir sene sonra kuşumu uçurdum, yine aynı faaliyeti gösteren kuşlardır. Belki de budur. Hava da var bu. Bu Ağa Cevdar Reis'in de kuşları çok güzeldir Aziz abinin. Bunların aralarında böyle püskürenk atan da vardır maşallah. Belki uçan kuşu olabilir.
Zaten onu nişanlamış, o belli olur şimdi.
Evet. Aynen. Hele maşallah sedef gibidirler. Aziz abinin kuşları da bu. Ta dediğim gibi zamanında burada Aziz abi yardım edip işe alan abimizle beraber Aziz abinin beslediği nesildir. Bu kuşlar Diyarbakır'da kimsenin eline geçmiyor. Elə bunlar kara olandır diye geçmeyin. Uçum, atım, kıvrak gelim, takla atıp, yuvarlak olduğu yerden matkap gibi sefer yapmak isteyenler muhakkak muhakkak kendine bunlardan alsınlar. Zaten beyazlarımı bilenler bilir. Ben 95'ten beridir besliyim ve ömrüm boyunca da vazgeçemeyeceğim tek soy kuşların bu beyazlardır. Bunlar bizim kendi gönül rahatlığıyla besleyeceğimiz, yıllarca emek verebileceğimiz diyen abi kardeşlerimiz varsa böyle kaçırmasınlar abi bu beyazları.
Abi kuşlarımız bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında mezata sunulacaklar.
Böyle her biri bir atmaca gibidir. Her biri öyle bir atmaca gibidir. Kuşlarımız çok güzeldir. Böyle sefer yaptıktan sonra gözden kaybolup gidip gitmeleri, ta bulutların aralarından atıp gelmeler bu beyazların nesilleridir beyler. Geldiği zaman böyle dama girer girmez taban takla patlatmaları onlarda olduğu kuvvet kadar ne kadar güç kuvvet varsa kanat çalıştırıp gitmeleri, takla atarken boğazlarında yem atan kuşlar abu beyazlardır. Kimse kaçırmasın. Bugün Devler Ligi olsun. Kendine güvenen Çok iyi kuş isteyen varsa muhakkak muhakkak bu akşam bizim bu yayınımızı izlesinler ve bu kuşlarımızdan birer takım kendilerine kapsınlar.
Ömer abi Gelsin aşılarını yapalım.
Bu kaptıkları birer takım kuşla bütün dünya geneli istedikleri kuşlarla da kapışıp yarıştırabilecekleri en ideali kuşlarımızdır beyler. En ideali, en sevdiğimiz kuşlarımızdır. Zaten bunlar dediğim gibi Ayit abi bizim mahalle büyüğümüzdür, bizim abimizdir. Biz ama kuşçuluğun bir kısmını zamanında onların yanında onlarla işare ede ede öğrendiğimiz ile soy kuşlardır. Buyurun abim, tüm camiaya selam olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Ve dediğim gibi bu beyazlarımız da değerlerini bulmazsa bu beyazlarımız yine kendine kümese yerlerine giderler. Kendine güvenen varsa bu akşam bu mezatı izlesin. Tüm camiaya selam olsun. Şimdi biz kuşlarımıza yavaş yavaş beyazlarımıza tek tek aşılarımızı yapalım. Kara olanlarımıza aşı yapalım. Olur ki bu kuşlarımız yurt dışı murt dışı gider. Sağlıklı bir şekilde yetişmeleri nasip olsun. Aşıdan sonra da ki güzel de bir vitamin de bırakalım önlerine. Hayvanlar ile güçten düşmesin bu kuşlarımız, ziyan olmasın. Özellikle bu kuşların ziyan olmaması için arkadaşımızla beraber öyle tek tek başlayalım, aşılarını yapalım. Önce kuşlarımızı bir toplayalım ki bir kuşa iki sefer aşı yapmamış olalım.